Selam arkadaşlar. Bugünkü macerama hoş geldiniz diyorum. Güzel bir video olacağına inanıyorum çünkü öyle güzel bir yere geldim ki şöyle bir göstereyim size. Burası taş, burası taş, kaya yapı ve şuraya şu anda yukarıda gideceğimiz taş şehrin yoluymuş. Şu anda merdivenler eski dönemden kalma. Tırmanacağız. Ve yukarıda bizi karşılayan kaya mezarları, sunaklar, bir sürü şey olacağına inanıyorum. Hava da çok sıcak bugün. Bakalım. Güzel bir video çıkartmaya çalışacağım size. Güzel bir görüntüler olacağına inanıyorum. Daha şimdiden videoya like bekliyorum sizden. Sadece şöyle bir manzara göstereyim. Ne kadar zirvede olduğumuzu az çok görün. Ve buradan yavaş yavaş tırmanış başlasın diyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hadi bakalım. Şurayı görüyor muyuz arkadaşlar? Kesilmiş. Ama eski insanların adımları büyükmüş sanki. Hala böyle murç izlerinde kalmış. Burası da merdiven. Orada da merdivenler var. Ama bunlar daha eski dönem. Şöyle bir kanal açmışlar kenarına. Merdivenler bozulmasın, su bozmasın diye, tahrip etmesin diye. Tam giriş burası. Girişten yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi gezmeye yerlerimiz çok büyük. O yüzden daha ilginç yerlerde kamerayı açacağım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten tarih dolu bir video olacak. Güzel bir tırmanış bekliyorum. Evet arkadaşlar, biraz tırmandık. Hemen tırmandığımızda şurada bir küçük bir tane kilise kalıntısı karşıladı. Bu kilise kalıntısı olması burada Roma döneminde de burası kullanılmış ama asıl burası gördüğünüz gibi taş şehir. Taş şehir de Trakların döneminde kullanılmış. Çok daha eskiye dayanıyor burası. Beni ilgilendiren Roma dönemi değil, ondan önceki dönem. Ondan önceki dönemde çünkü bir sürü sunaklar nerede yapılmış, nerelere ayinler yapılmış, nerelerde yapılmış ve nerelere define gizlenmiş, oraları ilgilendiriyor. İşte böyle güzel yerleri de sizi göstereceğiz arkadaşlar size. Tabi buranın definesi alınmış çoktan. Ama şöyle bir kalıntılar var. Bu kalıntıları çekmeden de size bu güzellikleri göstermeden olmaz. Tarihi güzellikleri. Burası kilisenin başıydı. Ama taşın içine oymuşlar. Yine de taşta yapmışlar kiliseyi. Şöyle burası da güzel. İşte buraları hep arkeologlar böyle işaretler koymuşlar ki demişler burada bir şey var. Boş geçmeyin yani gezerken. Şurada büyük bir tane sunak var. Şöyle burasını oymuşlar. Buradan akıttıkları bir şey var. Ya artık şarap olduğu düşünülüyor ama kan olma ihtimalleri de var arkadaşlar. Böyle taşları daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Böyle oymalar da göstermiştim size. Ama burası dediğim gibi arkeologlar tarafından tescillenmiş yerler. Gidelim. Gidelim, daha çok güzel yerler karşılaşacağız. Devam edelim. Görüyor muyuz? Pa, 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 pam. Ha, burasını da kazmışlar ya. Burada da bir şeyler varmış. Şurada bir tane kule var. Kamerada göründü, göstermeyecektim. O kuleyi de arkadaşlar bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Çünkü orası Roma dönemine ait bir tane kale kalıntıları var o bölgede. Onu da bir sonraki videoda paylaşmayı düşünüyorum sizinle. Ama önce bu bölgeyi tanıtayım. Hem tanıtayım hem biraz tarih görelim ya. Beceriksizin biriymiş buradaki. Bir şey yapamamış, oymasını bitirememiş.
Şurada dizilimler mizilimler. Bir sürü şeyler var. Şu anda bunlar hep eski merdivenler. Tırmanıyoruz. Buraları görüyor muyuz artık? Şimdi şurayı göstereyim. Buradan ne var? İki tane merdiven var. Burada. Şurada da var. Burada da var. Bunun kesin üzerinde bir sunak bir şey vardır. Bir tanrıya adanmış bir tane yapıdır diye inanıyorum. Tırmanacağım, göreceğiz. Biz bu merdiveni tırmanmayız biz ya. Buradan. Ben normalde tırmanıyorum. Bir de merdiveni var. Çok rahat tırmanırız. Şöyle şuraları göstereyim. Artık görseller başlıyor yavaş yavaş. Çok sıcak ama. Evet arkadaşlar. Tırmanış başlasın bakalım ya. Tırmandık arkadaşlar. Da asıl olaylar burada yallah ya. Bunun üzerinde fazla bir sunak falan yok. Burada var. Şurada, şurada. Burada var bir sunak. Şurada var. Burada var. Ama öyle beklediğim büyük sunak yok. Ama şurada çok ilginç olaylar var. Ona görebiliyorum. Şimdi de oraya gideceğiz. Hedef orası. Bayağı kesilmiş yerler. Oo, orada merdivenler. Asıl olaylar buralar ya. Yine de bayağı bir tırmandık ha. Aa, şuraya bakın. Bunlar nedir? Mezar mıdır? Bunlar büyük ihtimal mezar. Mezar. Küçük küçük mezarlar. Ha, belki de aile mezarıydı. Şöyle üzerini kapatmışlar. İşte arkadaşlar. Bizim bahsettiğimiz bu kaya mezarları falan var ya. İşte açılmış olanlar. Arkeologlar tarafından açılmış ve korunmuş olanlar.
Güzelmiş. Çok güzel. Dedik ya bugün tarih şöleni, görsel şölen olacak. Yine bir tane sunak var. Aha, paracıklar da bırakmışlar bazı kişiler. Sunmuşlar yani. Şimdi burada bol bol artık oraya tırmanmıştık. Merdivenler vardı, taşa kesilmiş. Ben dedim kesin bir şeyler var. Ama fazla bir şey yoktu. Asıl oralar buradaydı. Görebildik oradan. Şuralar görüyorsunuz, taştan hep kesilmişler. Şurayı kesmişler. Yüzey hale getirmişler. Buradan su kanalı falandır filandır derken şuraya ne yapmışlar? Buradan da bir şey çıkartmaya çalışmışlar. Suyu çıkartmışlar galiba ya. Yağmurdan biriken suları demişler birikmesin. Vallahi gezmeye yerler çok. Şuraya bak. İşte bunlar daha Roma döneminden önceki dönem olduğu için gösteriyorum size. Roma döneminde biliyorsunuz taşlar artık kesilmeye başlıyor. Tuğla tuğla dizilmeye başlıyor. Ve bizim dönemimizde de hala o şekil kullanılıyor ev yapımlarında, bir şeyler yapımlarında. Ama bunlar daha eski. Taşa kesmiş adamlar ya. Taşları kesmişler. Bir çeşit formlara sokmuşlar. Ev haline getirmişler, sunak haline getirmişler, mezar haline getirmişler. Bize de bugün böylesine izlemek düşüyor. Umarım siz de videoyu beğenerek bana destek olursunuz arkadaşlar. Diyorum. Şuraya aşağı ineceğim. Aşağı inelim, şu karşıya gidelim. Orası da bayağı güzel. Ama nereden ineceğiz? Burası aşağı yukarı 4-5 metre fark var. Ama buralar hep kesilmiş, biçilmiş. Bir çeşit yaşamlar yaşanmış. Böyle koridorlardan geçiyorum. Koridor koridor tırmanıyor, geçiyoruz. Aha. İşte size sunaklar falan diyorduk ya. Bakın. <laughs> Şunlar arkadaşlar kapalı kasacıklarımız. Şurası da bayağı bir belirgin. Artık nasıl materyalden çalıştıysalar. Arkada bir boşluk var. Şöyle parmağım gireceği kadar. İçinde şey olabilir. Siz söyleyin, akrep falan. O yüzden fazla sokmamak lazım ama şöyle bir kapak hala burada duruyor. Herhalde sesi duyuyor muyuz?
Yani boş. Arkam boş diyor. Ama herhalde makineyle geçtiler burasını. Böyle açık ve bariz bırakamazlar ki. Şurayı görüyor muyuz? Şu açılmış mesela. Bu ise kapalı şekli. Herhalde makineyle geçtiler. Anladılar ki içeride bir şey yok. Belki de buradan kamera bile sokmuş olurlar. Ve göstermek istemişler. Şöyle kapalı oluyor aslında. Sunaklarımız, kapalı kasalarımız da diyebiliriz. Paracıklar, paracıklar var burada. Gelen turistler paracıklar bırakmış. Bugün tabi değerli olsalar bırakmayacaklar, değil mi? Aha, aha, buraya. Allah, her virajı alışında ağzım açık seyrediyorum ya. İşte burada ağa yaşıyormuş. Şöyle bir manzaraya karşı. Köyün ağası buradaymış herhalde. İşi dalgaya vurmuyoruz da. Ama bayağı büyük bir yer. Burası da aile mezarlığı. Aile boyu buraya defnediyorlarmış adamları. Üzerinde yiyip içip eğleniyorlarmış. Olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Şöyle bunlar da onlara bırakılan hediyeler. Bunlar da içine gömülen adamlar. Artık karısı, çocuğu, çoluk çocuğu, torunu, encele ne varsa gömülmüş. Bunlar da ağa buradaymış herhalde. Ağanın yanında. Şurada sunmak için başka şeyler de var. Belki de burası sunak odasıydı. Ve bunlar da mezarlar bölmüşler. Ve başlarında da küçük küçük sunaklar var. Oraya hediyeleri, o gün kullandıkları değerli eşyaları koyuyorlarmış arkadaşlar. Şimdi bunları canlı canlı gösteriyoruz size. Şöyle bir gideyim ya. Şuradan geçeyim. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Her yerde bir sunacık var. Ay. Gezilecek mi gezilecek. Arkadaşla beraberiz. Şuralara da bir bakalım. Daha çok gezilecek yer var. Gidelim. İşte yine bir oda. Bu taşla şurası büyük ihtimal böyleliğine bir taş vardı buraya kadar. Şuraya oyulmuş. Taşları kullanmışlar duvar yapmak için. Düz bir hale taban getirmişler. Düz bir taban yapmışlar. Doğal kayaları kullanmışlar işte. Yaşam alanı kurmak için kendilerine. Ve zirvelere de sunaklar yapılmış. Tanrılara adanmış yerler.
Tabi burada eski dönem şeyleri kalıyordu büyük ihtimalle. Baksanıza kapıya bak. Nasıl düz bir şekilde kesilmiş. Evet arkadaşlar, dolaş dolaş bitmiyor valla. Şurada bir ilginç yer var. Şöyle bir adamın bir tane odası varmış. Taşın içine tabi yapılmış bir oda. Odada buraya ikonlar falan konuluyormuş büyük ihtimal. Taracıklarla koymuşlar. Şöyle kapıdan geçeyim. Şurasını göstereceğim ya. Adamın hambarı varmış burada. Hambarını çekmek istiyorum size. Az çok arkeologlar birleştirmeye çalışmışlar küpleri. Üzerini kapatmışlar tahrip olmasın diye. İyi yapmışlar. 4 tane küp var. Herhalde hambar olarak kullanılıyordu burası. Bu küpler burada olduğuna göre uf, kafam gitti. Kafam vurdu vallahi. <laughs> İşte buğdayını muğdayını burada biriktiriyormuş adam ki bu kadar buğday varsa bunda, bu kesin buranın ağasıdır. Dönemde biliyorsunuz kimde daha çok buğday var o ağa oluyor. Şuralardan bir tırmanmaya devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, az çok buradan taş şehrin zirvesine tırmandık. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bir aşağı doğru da göstereyim. Nerelere tırmandık. Bu duvarlar hepsi Roma dönemine ait. Trakların dönemine ait olanlar taşların içinde gördüğümüz mezarlardı. Oymalardı. Şöyle sunaklar diyebilirim. Şuralarda böyle küçük küçük her yer oyulmuş. Belki de şu odaya giden bir giriş vardı burada, gizli giriş. Büyük ihtimal buralarda hep daha bir şeyler vardı. Zaten birkaç tane sütun dikmişler. Oralarda görüyoruz. Bu oymalar, bunlar ağaçları kullanabilmek için, çatı falan yapmak için olabilir. Şurada güzel bir şey gördüm ya.
Şurada bir şeyler vardı sanki. İşte yine bir sütun dibi. Heh, şurada mezarlar var. Kaya mezarları. Bu da bir şey için kullanılmış. Görüyor muyuz? Ah, buraya bak. Ne güzel. Hah, şurası. Bir tane kaya mezarı var. Taşa yapılmış. Dediğim gibi burası büyük ihtimal üzerinde yapılar vardı. Ve burası tabandı. Taban olarak kullanıyorlardı ama tam dağın zirvesi. Tam dağın zirvesi. Güzel ya. Çok güzel. Hoppa, bir tane mezarda. Bunu artık ben sığarım herhalde. 2 metreye yakın. Şurada bir çocuk mezarı var. Adamın çocuğu ölmüş. Arkadaşa bak nerede? Manyak herif ya. Nereye tırmandın oğlum? Neyse. Az çok arkadaşlar bu güzellikleri size göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde videoyu kapatalım. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Abi şunu gösterebilirim. Bir sonraki macera neresi olacak? Şurası olacak. Ben şimdi oraya doğru devam edeceğim ama istemedim aynı videoya koyayım. Çünkü orası Roma dönemine ait. Roma Kalesi olarak biliniyor. Orada da az çok bir tarih anlatmaya çalışacağım size. Ama şimdi bu videoyu kapatalım. Artık onu birkaç gün sonra atarım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki macerada görüşürüz.